Savunma susmadı, susmayacak. Savunma susmadı, susmayacak. Savunma susmadı, susmayacak. Avukat Ali Çağdaş Bozer, neden buradayız? Çünkü bugüne kadar yaptığımız tüm itirazlar, söylediğimiz tüm sözler duyulmadı, dikkate alınmadı ve artık son çare kendimizi, taleplerimizi, itirazlarımızı dile getirmek adına demokratik hakkımızı kullanmak üzere Cumhuriyet Meydanı'ndaki, buranın tarihsel de bir önemi vardır. Cumhuriyet Meydanı'nda oturma eylemi yapma kararı aldık. Çünkü biliyorsunuz yasalar şundan da yapıyor. Yasalar bir toplumsal ihtiyaçtan, toplumları ileri götürme açısından yapılma amaçlanır, amaçlanır. Fakat bu barolarla ilgili yasaya baktığınızda toplumun böyle bir ihtiyacı yok. Avukatlara sorulan bir şey yok. Barolara sorulan bir şey yok. Topluma sorulan bir durum yok. Ve sadece amaç insanları fişlemek, baroları bölmek, avukatlar arasında ayrışma ve aslında daha da beteri yargıda bir ayrıştırmaya sebebiyet vermek. Bu bir defa toplumun ve yurttaşların, avukatların bundan sonraki süreçte yaşayacağı zorlukları ve aslında sıkıntıları ortaya koyar nitelikte. Barolar bugün, bakın şunu doğru ifade etmek lazım. Barolar bugün hala da eleştirilse de tartışılsa da Cumhuriyet kurumları olarak ayakta kalan, diğer top, sivil toplum örgütlerine göre söylediği sözler daha çok etki ve sonuç doğuran kamu niteliğinde kuruluşlar. İşte gerçek amaç bu. Amaç bu, artık gemilerini yürütürken, yapmak istediklerini yaparlarken bu itirazları da, bu talepleri, bu beklentileri de ortadan kaldırmak. Bakın bugün Antalya'da konuşuyoruz. Antalya'da biliyorsunuz Manavgat Ulualan'da bir çevre katliamı var. Orayı peşkeş çekmeye çalışıyorlar. Serik, Kadriye plajlarında halkın çocukları değil otellere bırakmak ihtiyacı hissediyorlar. Olimpos'la ilgili biliyorsunuz onun imar durumuyla alakalı imara açılma gibi bir durum söz konusu oldu. Buna hukuk örgütü olarak itiraz eden, dava açan, bunlara müdahil olan kim? Baro, Antalya Barosu. Ya da işte biraz geriye gidelim. Ergenekon'da, Poyraz davalarında, Ergenekon, Balyoz davalarında bu işlerde sahte deliller vardır, usulü esasa aykırısınız diye hukuk çerçevesinde muhalefet edip de ayakta kalan, cadı avı varken ayakta kalan her şeye rağmen kimdi? Barolar. Soma, Soma'da maden kazasında insanlar hakkını savunanlar kimlerdi? Avukatlar, barolar. Çorlu'daki tren kazasında hakeza avukatlar, barolar. Demeye çalıştığım bu. Aslında bu topluma yönelik bir tehdit, topluma verilmek isteyen bir gözdağı. Bunu böyle görmek lazım. Yoksa bu sadece avukatların derdi değil. Bizim derdimiz değil. Bizim temsil ettiğimiz insanların derdi. Halkın derdi. Bu meslektaşlar arasında belki din, dil, ırk, etnik kökene dair bir ayrıştırmaya sebebiyet vereceği gibi Bakın, yargıda hakim ve savcı tahakkümünden sonra kendilerine bağlı, iktidara, siyasi iktidara bağlı bir savunma mekanizmasını da beraberinde getirecek. Çünkü savunma diğerlerine göre hala da bağımsız olup kendi istek ve taleplerini dile getirir noktada. Bu neye sebebiyet veriyor? Bu sefer hakkını belki iktidara yakın barolarla arayan insanların her türlü işi görülürken, her türlü talebi sonuç verirken muhalif barolarda ya da şu anki mevcut barolarda avukatlık yapmaya devam eden insanların müvekkilleri, onların temsil ettiği kitleler belki her kapı kapanacak. Yani haklının değil, tamamen güçlünün, onlardan yana olanların sözünün geçtiği bir düzenleme bu. Amaç bu. Dolayısıyla bunun demokrasiyle ilgisi yok. Bunun toplumun faydasıyla ilgili, insanlıkla alakalı hiçbir önemi yok. Tamamen seçimle yapıp alınamayan şeyin ele geçirme mantığıyla yapılan bir düzenleme. E biz de artık son çağrı olarak burada gelelim, bu dile getirelim. İşte sizler gelin. Çünkü biliyorsunuz basında özellikle önemli bir bölümde bir sansür var. Baro başkanları yürütülmüyor, baro başkanları konuşturulmuyor, avukatlar konuşturulmuyor. Toplumun genel olarak zaten bir aslında nefes almaya, taleplerini dile getirmeye ihtiyacı var. Dolayısıyla belki burada sesimizi duyururuz. Belki hiçbir şey yapmıyorsak da tarihe notumuzu düşürürüz diye buradayız. Burada da bu genel kurul görüşmeleri bitene kadar da burada kalacağız.
Toplumdaki insanlar şöyle düşünüyorlar. Bu sadece baroların sorunu. Baroları bölmek istiyorlar diyorlar ama asıl olan şu, burada adalet, e, hukuk mücadelesi. Şöyle ki barolar biliyorsunuz e, meslek örgütü olarak yasalarında ka, e, kamusal e, bir görev de yapıyorlar. Kadına yönelik şiddet konusunda olsun, çevre sorunları noktasında olsun, ço- çocuk ta- tacizleri noktasında olsun, e, hukuksuzluklar olsun ülkedeki. Bunlara ses çıkarabilen sivil toplum örgütlerinden ve bu görevi de yasasından alan bir örgüt. Ee, şu anda siyasal iktidar kendisine ses çıkaran, sesini yükselten, hukuksuzluğu dile getiren e, bir sivil toplum örgütü istemiyor. E, böl, parçala, yönet mantığıyla hareket ediliyor. E, dünyada hukuksuzluğun, e, gazetecilerin gözaltında olan en fazla, gözaltında değil tutuklanan en fazla ülkelerden bir tanesi. İnsan hakları ihlallerinde artık Afrika'ya önceden e, gıpta, <laughs> gıptayla baktığımız demeyeyim de e, burun ucuyla baktığımız, yani insan hakkı ihlalleri konusunda e, ülkelerden bile geriyiz. Uganda'dan bile geriyiz. Böyle bir noktada artık e, tabipler odası olsun, e, tüm M O B olsun, barolar gibi sivil toplum örgütlerinin bu ülkede halen Cumhuriyet'in kazanımlarına sahip çıkmaya çalışan meslek örgütlerini bölme girişimidir.
Yarın yalnız olan insan bireysel olarak e, her zaman için kendisini güçsüz hisseder. Bu ülkede barolar bir şahıs hak ihlaline uğradığında eğer ekonomik durumu yerinde değilse baroya başvurur, ona adli yardım kapsamında yardım eder. Halk bunu anlamıyor. Sanıyor ki avukatlar kendi derdinde. Ama anladıkları zaman birçok şey geç olabilir. O yüzden biz bu kendi meslek örgütümüz içerisinde hem farkındalık yaratmak hem kamuoyuna dikkatini çekmek amacıyla buradayız.
Umarım sesiniz duyulur. Çünkü siz sadece kendiniz için, avukatlar için değil, bütün halk, bütün vatandaşlar için buradasınız.
Umarım, umarım. Elbette yasa geçmiş olsa da biz adaletsizlikleri e, savunmayı savunmaya her zaman için devam edeceğiz. E, umarım güzel günler göreceğiz.
Umarım.
Umarım bu yasa geçse bile Anayasa Mahkemesi'nden dönecektir diye inanıyoruz.
İnşallah.
Efendim biz baroların bölünmemesi gerektiği düşüncesinde olduğumuz için buradayız. Ee, İnsanların gözünden kaçan noktalardan bir tanesi anayasa tarafından kendisine görevler verilmiş bir kamu niteliğindeki meslek örgütü barolar. Bu sebepten dolayı bazı sorumlulukları da kendi üzerinde taşıyan meslek örgütleri yapılanması halindeler. Ee, Sürekli barolarla ilgili böyle bir siyasetin içerisindeymiş gibi bir algı oluşturulmaya çalışılıyor. Yani siyaset şu, eğer Türkiye'nin genel siyasi çerçevesini çizen anayasayı savunmak siyasetse, evet barolar siyasetin içerisinde. Yani biz bunun için buradayız. Bu bölündüğü zaman bir güç kaybı ortaya çıkacak. Tekrardan kontrol edilebilir bir hale gelecek. Yani bin tane avukat, iki bin tane, üç bin tane avukatın sesinin çıkacağı yerde barolar bölünmüş olacak ve kendi içerisinde tamamıyla siyasetin içerisine çekilerek etkisiz hale getirilmeye çalışılacak. Bu sebepten dolayı avukatın mesleğini yaparken ki savunma refleksi de artık taraflı bir hale gelmeye başlayacak. Hani siyasete dönecek, evet.
Siyasete dönecek bir nevi.
Şu an siyasal olmayan şey o zaman artık tamamıyla siyasetin içerisinde olmuş olacak. Biz bunun olmaması için buradayız yani.
İnşallah sesinizi birileri duyar. Çünkü siz sadece kendiniz için değil, bütün vatandaşlar, bizler için.
İnşallah. Toplum için yani, aynen. Yani anayasayla birlikte vatandaş tanımı yapılmış olan bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının haklarını savunmak için buradayız.
Ee, avukatlık yasasında yapılacak olan değişiklik yargı bağımsızlığına zarar verecek bir değişiklik, ortadan kaldıracak bir değişiklik, yandaş bir yargı düzenini e, oluşturacak bir değişiklik ve dolayısıyla yandaş bir yargı düzeni karşısında da halkı güvencesiz bırak, bırakacak bir değişiklik. O yüzden savunmanın özgür olması gerektiğine inanıyorum. Yargının bağımsızlığına inanıyorum. Bu sebeple de buradayım.
Ee, çok basit bir şey söyleyeceğim. Demokratik hakkımızı kullanıyoruz. Biz burada herhangi bir iktidar sahibinin karşısında ya da yanında olmak için değil, İktidara gelen kişilerin adalete etki etme ihtimalini ortaya koyan bir uygulamanın yanlışını vurgulamak için buradayız. Hukuk e, en temel yapı taşlarından bir tanesidir ülkenin, devletin. Ve eğer siz yapı taşlarından birini oynatırsanız o bina, o yapı maalesef yıkılabilir. Biz bunu anlatmaya çalışıyoruz. Ve bunun altında sadece avukatlar kalmaz, bütün ülke kalır. Derdimiz bu, başka bir şey değil. Biz sesimizi duyurmaya çalışıyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. Demokratik olarak bunu yapmaya çalışıyoruz. Maalesef pandemiyi de gerekçe göstererek ee, bu hakkımızı önlemeye çalışmaktalar. Muhtemelen bugün içinde bizlere bir ceza gelecek. Bunu bir eylem e, yasağını delmek olarak e, vurguluyorlar. Durum bu. Yani barolara ilişkin alınan, e, daha doğrusu yakın birkaç saatte veya sabah alınacak olan karara karşı olduğumuz için buradayız. Burada herkes maskesini takıyor.
Evet.
Sosyal mesafeye uygun zaten e, meydanda belirlenmiş noktalar var. Ona uygun şekilde oturuyor. Herhangi bir şekilde e, ekstra temas yok. Pandemiye aykırı hiçbir şey yok. Hatta bu meydanda pandemiye uygun e, şekilde bulunan tek grup biziz.
Kesinlikle.
Çünkü diğer herkes, e, polisler dahil, yarın sabah bize ceza makbuzunu düzenleyecek olan polisler dahil, herkes e, pandemi kurallarına aykırı şekilde bulunmakta, yakın temas kurmakta.